Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Edirne'de emekliler aldıkları maaşa tepki göstererek eylem yaptı.
İşkence, işte AKP. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sanatçılar Caddesi'nde toplanan Tüm Emeklilerin Sendikası üyeleri yaptıkları basın açıklamasında taleplerini sıraladı. Basın açıklamasını Tüm Emeklilerin Sendikası Edirne Temsilciliği Yönetim Kurulu üyesi Ayhan Fırtına okudu. Fırtına, emeklilere 20 bin lira seyyanen zam yapılması gerektiğini ifade etti.
16.8 milyonu aşkın insanın 4,5 milyonu 16.881 lira gibi bir sefalet aylığına mahkum edilmiştir. Bir o kadar dul ve yetim hakkı sahibi ise bu tutarın çok daha altında aylık almaktadır. Bu rakamlar açlık sınırının altındadır. Hatta yer yer yarısının bile altına düşmektedir. Bunun adı derin yoksulluktur. Emeklilere fiilen aç kal denmekte, sendika hakkı gasp edilerek sus denmektedir. Ocak 2026'da işçi ve Bağkur emeklilerine yapılması planlanan artışların %12-13, memur emeklilerine ise %18'ler bandında kalacağı öngörülmektedir. Bu bir artış değil, yoksulluğun güncellenmesi, sefaletin kalıcılaştırılmasıdır. Bu sahte yüzdelik artışlara hayır diyoruz. Emeklilerin sendikası olarak taleplerimiz içerisinde tüm emeklilere derhal 20.000 TL seyyanen zam yapılsın. Bu artış kök aylık oyunlarına kurban edilmeden tüm emekli aylıklarına eşit biçimde yansıtılsın. En düşük emekli aylığı yeni işe başlayan memur aylığına eşitlensin. Enflasyon kayıpları tam olarak telafi edilsin, refah payı eklensin. Sağlıkta soyguna son verilsin. Katkı payları, muayene ücretleri ve ilaç farkları kaldırılsın. Emekliler ve dar gelirli yurttaşlar için barınma ve kira desteği sağlansın. Kamusal, sosyal konutlar derhal hayata geçirilsin.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Emeklilerin ve emekçilerin örgütlenme, ifade ve demokratik hakları üzerindeki tüm baskılar sona erdirilsin.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.